iki bin yirmi dört A Y T matematik çözümlerine başlıyoruz. İlk başta şu birler basamağından başlayalım. Gördüğünüz gibi üç tane T var. yirmi dört diyelim ve T buradan nedir? sekizdir. Şimdi şuraya bakalım, bir eşitsizlik vermiş. T'ler aynı, Y'ler de aynı. Ama şurada bir ifade var. Yani burada görüldüğü üzere A T'den büyük oluyor. Ve ben T'yi sekiz bulmuştum zaten. A maksimum, yani en dokuzdan başka herhangi bir şey olamaz. on olamaz çünkü tek basamaklı bir sayı. A'yı da bulmuş oldum. Şimdi şuraya bakalım. T'yi ve A'yı bildiğimiz için şu yüzler basamağına bakmamız, bakmamız çok daha mantıklı. T, A ve Y'nin toplamı ya on dokuzdur ya da yirmidir. Ama yirmi olamaz çünkü öteki taraftan, yani şu onlar basamağından bir onluk gelecek. yirmiyi silelim. T'ye ben sekiz dedim. A'yı dokuz olarak buldum. Eşittir on dokuzmuş. Yani Y buradan ikidir. Şöyle kalsın. Şimdi sırada onlar basamağı var. iki tane Y artı bir tane D artı şuradan gelen hani yirmi dördün dördü elde var iki. iki onlar basamağını ekleyeceği için artı iki eşittir on iki. Y'yi ben biliyorum. Y yerine iki yazıyorum. D'yi bilmiyorum. iki eşittir on iki. Burası dört geldi. Burası iki eşittir on iki. D buradan nedir arkadaşlar? altıdır. Bana soruda Y'nin, D'nin ve T'nin çarpımını soruyor. Y'yi ben buradan iki buldum. D'yi altı buldum ve sekiz buldum. Cevabım doksan altı seçeneğidir.